Merhabalar. Bugün bir itiş antrenmanı yapacağım. Isınmalarımı gerçekleştirdim. Birazdan setlere gireceğim. Yani ısınmaların sonucunu ilk sette 80 kilo ile gireceğim. Geçen hafta biraz rahatsızlandım, ateşlendim. İşte dinlenemedim, halsizliğim oldu. Ateşlenmenin öncesinde. Geçen hafta sadece bir antrenman yaptım. Yanlış hatırlamıyorsam o da itiş antrenmanıydı. Bu antrenmanın aynısını yaptım. Haftanın ilk antrenmanı. Ama itişten sonra hastalık kendini belli etti. Toparlayamadım vücudu. İtiş antrenmanı da kötü geçmişti zaten performans olarak. Hani bir nevi ben geliyorum demişti hastalık. Bugün şimdi kendimi çok iyi hissediyorum. 2,5 yani 2.8 gibi bir öğün yaptım. Biraz karbonhidratı yükleyebildim yani. İlk egzersiz bench press. Turşu geldi. Ben antrenmana başlar başlamaz. Birazdan kameranın açısını değiştireceğim. Muhtemelen bench'e salça olacaktır zaten. <laughs> Seviyor çünkü ben şu an başında duruyorum diye çıkmıyor ama çağırsam belki gelir yani. Bakalım. İlk set 6 tekrarı cepte 2 tekrar bırakacak şekilde yapabilirsem devam etmeye çalışacağım. Geçen hafta mesela 2 seti 80 ile atabilmiştim. 3. ve 4. sette 75'e düştüm ama düştüğüm halde çok zorlanmıştım 75'te yani. Çok beni tatmin etmemişti derken <laughs> görünüyor mu bilmiyorum ama geldi yani. He oğlum. He babacığım. Heh. Heh. Evet, bütün gün evde yoktuk. Arkadaşın sevgi perileri var. İçeride annesi yaprak dökümü izliyor. Keşke onu gidip darlasa birazcık. Ama Turşu burada olduğum zaman beni bırakmıyor maalesef. Bakalım Turşu Bey set nasıl gelecek hadi. Hadi gel, nasıl gelecek set hadi. Hadi, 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 hadi. Turşu olmaya çalışıyor gerçekten. Ağırlığın altında kalıp turşu olmaya çalışıyor. Ha? Hadi aşağı. Yürü. Topik. Koş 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 koş. Evet. Bazen bench'i böyle boşaltmak zorunda kalıyorum. Sözden anlamıyor, ne yapalım? Şimdi 4 ile 6 tekrar arası herhangi bir aralıkta 1-2 tekrar cepte kalan bir mesafede ilk seti yapacağım. Hadi bakalım. Hoppa.
<laughs> Ulan ne ara geldin? Oh. 5 mi 6 mı oldu emin değilim. Ama 2 tekrar bıraktım. 2 tekrarım daha vardı gibi hissediyorum. Uf, 2 tekrar varsa doğru yerde bırakmış oluyorum zaten. İnşallah 6'dır. Beyefendi kalkar mısınız? Rica etsem kalkabilir misiniz acaba? Kardeşim kaç setin var burada? Kaç setiniz var beyefendi? Şu göte bak. Kalk. Glut Maximus kalk buradan. Şşt. Ney? Kime diyorum ben? Hadi. Hadi. İnatçı. İlle. İlle kaba kuvvet. İkinci sete giriyorum. İlk set çok güzel geldi. Umarım Mortingenstreis'de olmayız. Bakalım. Oh. Turşu Bey nasıldı? Yani bir, belki 1,5. İki çıkmazdı muhtemelen. Ağırlığı düşürmeyeceğim ama gel gel. Gel. Gel beraber sunalım gel. Ağırlığı düşürmeyeceğiz ama 80 kilodan devam etmeyi düşünüyoruz. Sen de bir şeyler söyle. Söyle yavrum.
Hadi koş. Yürü. Spa. Uf, evet. Set arasındayız. İki tekrar. İki set tekrar diyorum. İki seti tamamladık. İki setimiz daha var. Set aralarında mutlaka ama mutlaka yapmanızı önerdiğim bir şey var. Ben mutlaka onu her antrenmanda yapıyorum. O da şöyle. Dünyalar rahatlığıyla salonda yatmış ve yaprak dökümü izleyen bir karınız olacak. Her set arasında gidip onu birazcık darlayın, öpün, sevin artık. Sevgi diliniz neyse. Ben genelde taciz ediyorum. Değil mi Ceren Hanım? Evet mi? Evet beyimiz diyeceksin. Efendimiz diyeceksin.
Bir şey diyeceğim.
De.
Bir şey yazdım ama doğru mu oldu?
Evet, İngilizce bir şey yazmış. Doğruluğunu kontrol ediyor. <laughs> Yabancı dil okuyan koca bulunca ben. Üçüncü setteyiz. Dediğim gibi 6. tekrar çıkmayabilir. Çok da problem değil. Oh. Sadece ağırlıktan düşmek istemiyorum. Kuvvetim yerinde kalsın. Birkaç tekrar eksik yapmaya okeyim bu aralar. Çünkü bu cumartesi günü ölçüm aldım. Evde aldım bu ölçümleri. 2 ay önce başlamıştım antrenmanlarıma. 2 ay öncesine göre sadece 700 gram kilo kaybedip %7 oranında bir yağ oranı kaybetmişim. Yani %7 olmasa da 5 olsun. Hani saptama payı da düşünelim. Sadece 700 gram kilodan kaybedip %5 de yağ kaybediyor oluşum tabii tek bir şeyi açıklıyor. Kas kütlesi koyuşum. Kalori açığında yiyorum aslında. Çok yemek de yemiyorum. Ama kas kütlesini arttırabiliyor olmam beni mutlu ediyor. Tabii eskiden 3-3,5 kalori aralarında gidiyordum. O zaman ağırlıklarımı çok güzel arttırabiliyordum. Tekrar sayılarım yerinde oluyordu. Yani son setlere doğru tükeniyordum bir ağırlıkta. Ama bu aralar öyle değil. <laughs> Yağ oranım biraz düştüğü için işte ikinci set itibariyle evet aslında 6 tekrar daha gelmez diye düşünüyorum ama tabii belli olmaz. 80 kiloda kalabildiğim sürece bench press'te, çünkü kilodan en çok etkilenen kaldırışta bench press. Kilo verdiğiniz an hemen belli ediyor kendini. Bench press'te çok zayıflamıyor oluşum beni şimdilik tatmin seviyesinde bırakıyor. Bakalım 6 tekrar yine gelirse ne kadar güzel olur. Gelmezse kalorileri suçlarız, sıkıntı yok.
Ne yapıyorsunuz yine? Videonun başında dedim ki taciz etmeyecek bugün, çabuk biter antrenman.
Geldim. Farkındasın mı? Artık yapabilir miyim egzersizimi? Böyle. Aha, ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun oğlum? Millet baba diyor geçinemiyor. Sen bana vuruyorsun lan.
Bay bay.
Görüşürüz. Evet. Lateral raise yapacağız. Yana açış. 4 setimiz var. 10 tekrar gibi bir şey oluyor. Haydi bakalım. Oh. Ulan bunlar da affedersin bir şey gibi sallanıyorlar. Dağınıklık zor iş. Dağınık olmayın. Evet. Yana açışı da tamamladık. Bench press'in üzerinden, son bench press setimin üzerinden 7 set geçti. 7 set göğüs kaslarımı yormadığım, kullanmadığım hareketler yaptım. Şimdi tekrar göğüs kaslarımızı çalıştıracağız. Biraz daha dikey bir itiş olacak. Bakalım nasıl olacak. Geçen hafta bunlarla da fail'liyordum. Hatta faillamak demeyelim de yine 4 set bu egzersiz. Incline chest, bench, incline dumbbell press. 4 set 8 tekrar olarak yazıyor. Ben yanlış hatırlamıyorsam son 2 seti 22'ye düşmüştüm. Şu an 24 takılı. Umuyorum ki 24'lerle tamamlayacağım. Bench press'i 80 ile tamamlayabildim. Umuyorum bunu da tamamlarım. Haydi bakalım. Hoppa. Oh.
Of. Hoppa. Evet, son üst vücut egzersizim. Trisepsleri izole edeceğiz. Burada kablo görünüyor. Akla ilk gelen egzersiz push down, rope push down'lar. Ama ben onu yapmayacağım. Dumbbell skull crusher yapacağım. Hocalarım öyle yazmış. Onu yapıyorum. Sorgulamıyorum çok fazla. <laughs> Yapabiliyorsam sorgulamıyorum. Bu daha iyi değil mi? Bu daha iyi değil mi falan. Hiç o etliye sütlüye bulaşmıyorum. Onlar o yüzden var zaten. <laughs> Yani verim versinler diye de o yüzden çok sorgulama gereği duymuyorum. Verim de alıyorum. Verim alıyorsam hani derler ya, kod çalışıyorsa elleme. Bu kod çalışıyor şu an bende. Dolayısıyla yapıp geçiyorum.